Selamlar, sevgiler. Eyüp Sultan Döner Deryası'nda bugün güzel misafirlerimizi, kıymetli değerli misafirlerimizi ağırladık. Kahramanmaraş'tan geldiler. Değerli hocamız bugün öğrencileriyle beraber İstanbul'a geldi. Eyüp Sultan'a bizleri ziyarete geldiler. Hocamız biraz kendinden bahsetsin, Kahramanmaraş'tan ve okulundan, öğrencilerinden biraz bahsetmesini isteriz. İstanbul'a Eyüp Sultan'a geldiler ve Eyüp Sultan'da neler hissettiler onu da biraz hocamızdan almak isteriz. Şöyle değerli hocamız Dilaver Hoca'ya, değerli ustamız, şefimiz, şef adaylarımız buradalar. Hocam ve şefimiz diyelim.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Eyüp Sultan'a.
Merhabalar. Hoş bulduk. Sağ olun şefim, teşekkür ederiz. Biz Kahramanmaraş'ta Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu Gastrofest Yöresel Yemek Yarışması adı altında Kahramanmaraş'ta öğrencilerimizle beraber birinci olarak da buraya geldik. Burada yarışma fırsatı bulduk. Yarıştık, geldik burada Özgür Şefimizin yanına. Eyüp Sultan'ı gezdik. Muhteşem bir havası, muhteşem bir ambiyansı var. İlginizden, alakanızdan dolayı da biz sizlere teşekkür ediyoruz şefim.
Hocam bize teşekkür ederiz. Döner Deryası'na geldiniz, bizi ziyaret ettiniz, bizi onurlandırdınız. Bizler de siz değerli şef adaylarınız da buradalar. Sizler bunlarda bir öncülük yapıyorsunuz, rehberlik yapıyorsunuz. Bizlerden o mirası alıp onlar devam ettirecekler sonuçta. Bizler de heyecanla bekliyoruz. Şef adaylarımızın bir an önce bizlere yetişip bu mirası bizden alıp devam ettirmelerini, Türk mutfağını ve geleneksel lezzetleri dünden bugüne yarına her yere taşıyabilecek şekilde dünyanın her yerine inşallah ulaştırırlar. Yarışma sadece yarışmak, ödül almak değil, yarışma başarının adıdır. Bu yarışmaya katılırsın, ödül alırsın veya da almazsın ama oradaki heyecanı yaşamak gerçekten mutfak adına bambaşka bir şey. Tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk şefim.
Ayağınıza sağlık, güzel bir konuşma oldu. Tamam. Mustafa Hocam, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Siz de tabii şefimle görüştük, onun bilgilerini, duygularını aldık.
Sağ olun.
Sizin de biraz duygularınızı almak isteriz yani. İstanbul'da Eyüp Sultan'a gelmişsiniz. İstanbul'da güzel bir atmosferde, güzel bir yarışma heyecanını yaşamışsınız. Eyüp Sultan'da da nasıl bir heyecan hissettiniz? Döner Deryası'nda geldiniz, bugün misafirimiz oldunuz.
Öncelikle güzel bir yarışma aşaması geçirdik. Çocuklara çok şey kattığını düşünüyorum bu yarışmanın. Dediğiniz gibi, az önce de sizin söylediğiniz gibi sadece yarışmak, kazanmak değildir. Yani o süreçteki elde ettiğin bütün tecrübeler senin kazancına ortaktır.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Onun haricinde de Döner Deryası değil mi?
Evet, yani döner deryası.
Döner Deryası'na geldik. Özgür Usta'mın aşçıbaşılık yaptığı mekanı sağ olsun hazırladığı ürünlerden, mezelerden bize takdim etti. Tattık. Ellerine, emeklerine sağlık. Bizi ağırladığı için de kendisine teşekkür ederiz.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Genç kardeşlerimize de başarılar diliyorum inşallah. Onların da yolu, ömrü açık olur. Ne diyelim, mirasımızı onlara bırakacağız.
İnşallah.
İnşallah bizden bu bayrağı alıp güzel bir şekilde devam ettirirler. Tekrardan ayağınıza sağlık diyorum.
Teşekkür ederiz.